Şimdi namazın vaciplerinden biri de Fatiha'yı sureden önce okumak. Şimdi zamm-ı sure dediğimiz her rekatta Fatiha'dan sonra bir yer okuyoruz. Bu küçük sureler oluyor, ayet-i kerimeler. Kur'an-ı Kerim'den istediğimiz her yeri okuyabiliriz. Önce o zamm-ı sureyi okusak da sonra Fatiha olmaz. Okuduk mu ne olur? O zaman sehiv secdesi yapmamız gerekir. Kasten öyle okursak namazı iade etmemiz gerekir. Namazın vaciplerinden biri de secdede alın ile beraber burnun da yere konmasıdır. Bazı insanlar buna dikkat etmezler. Alınlarını yere koyarlar. Hatta böyle arka tarafa bakarlar böyle ayaklarının arasından. Ki kafayı böyle alın şek, alnı ve burnu beraber şeye koymak secdenin tamamındandır. Şimdi secde yedi aza ile yapılır. Baş, bakınız alın demiyoruz. Baş. Başta burunla alın değecek. İki el, iki diz, iki ayak. Yalnız ayaklarımızı secde esnasında en az üç parmağını yere yaymak zorundayız. Sadece baş parmak yere değdi mi o secde secde sayılmaz, namazda namaz sayılmaz. O adam spor yapmış olur. Efendim,
Alnımız yere değecek dediniz ya hocam. E, taktığımız takke yani bazen namazda hani ileri gidebiliyor, alnımız kapatabiliyor. Bu engel olur mu? Hani bu kurala.
çok teşekkür ediyorum. Gerek hanımların giydikleri bir kısım eşarpların ön tarafları, yağlıkların, yazmaların, gerekse erkeklerin giydiği kalpak gibi, takke gibi, ki, e, başlarına sardıkları sarık gibi şeyler alnın yere değmesine mani olmayacak. Şayet alınlarında o takke veya işte kalpak veya sarık olur da onunla yere değerse o secde de secde sayılmaz. Mutlaka alnın sert yere değmesi lazım. Bazıları yumuşak yerlerde namaz kılıyorlar. İş yerlerinde bir kısım kardeşlerimiz seccade yaptırmışlar. Böyle bir sahtiyandan veya deriden üstünü kaplatmışlar. Altına da sünger koymuşlar ki yumuşacık yerde namaz kılayım diye. Olmaz. Mutlaka alnın ve burnun sert yere değmesi lazım. Mesela trenlerde falan böyle koltukların üstüne şey yaptı, o yumuşak koltuğun üzerinde namaz kılınmaz kesinlikle. Bu nedenle e, alnın ve burnun, ben evde falan namaz kılarken hatta se se seccadeye bile alnımı koymam. Böyle parkelere veya normal toprağa veya işte mozaiğe, onun üzerine e, hani e, şeyler var ya böyle karolar, marolar, e, kalebodurlar falan, onların üzerine alnı ve burnu dokundurarak secde etmek daha evladır. Hatta e, şimdi Şii mezhebinden olanları, Şia'dan olanları taş taşıyıp da ona secde ediyor diye biz ayıplarız, taan ederiz. Aslında onlar taşa secde etmiyorlar. Onlar toprağa secde edin emri, toprak veya toprak cinsinden taş olacak diyorlar. Halı, kilim, seccade gibi şeyler toprak değil. O halde onlara secde olmaz diyorlar. Toprak taşımak zor olduğu için biz cebimizde taş taşıyoruz. Toprağa secde et emrini yerine getirmek için biz taşın üzerine alnımızı koyuyoruz diyorlar. Onun için bizim de alnımızın ve burnumuzun sert bir yere dokunarak secdede değmesi secdenin tamamındandır. Yoksa secde secde sayılmaz. İki secdeyi birbiri ardınca yapmak da vacip. Secde arası, iki secde arasında fazla durmayacak. Ne kadar durabiliriz? Secdede ne kadar durduysak iki secde arasında da o kadar durmak sünnet. Bu arada biliyorsunuz sevgili Peygamberimiz bir dua okurdu. Rabbi gfirli verhamni vehdini verzukni vecburni ve afini verfani. Yedi kelime. Ama tüm İslam bunun içinde. Hocam anlamı ne? Ey Allah'ım beni affet, beni bağışla. Bana acı, bana merhamet et. Beni hidayet üzere, senin dinin üzere, sırat-ı müstakim üzere ölünceye kadar sabit kıl, ayağımı kaydırma. Bana rızık ver Allah'ım. Beni ıslah et. Nefsin ve şeytanın şerrinden koru. Bela ve musibetleri de benden def et. Sıhhat ver. İmanla öldür ve cennette makamımı yükselt demek. Görüyor musunuz şu manayı? İsterseniz bir daha tekrar edeyim. İki secde arasında sevgili Peygamberimiz ve şimdi dünyanın her yerinde Müslümanlar okurlar. Ama maalesef memleketimizde bu pek adet olmamış. Ama okumamız çok isabetli olur. Hem bir sünneti ihya etmiş oluruz, hem de namazın içerisinde duaların en güzelini yapmış oluruz. Rabbi gfirli, verhamni, vehdini, verzukni, vecburni, ve afini, verfani.
İlk iki e, secde arasında nasıl böyle bir dua okuyorsak o duayı okuduğum insan daha huzurla namaz kılıyor. Hem tadili erkanı yerine getirmiş oluyor, vacip olan bir görevi yerine getirmiş oluyor. Hem de en güzel duayı okuyor. Üstelik Peygamberimiz ve onun yolundan giden eshabın, ondan sonrakilerin yolundan gitmiş oluyor. Semi Allahu limen hamideh dedikten sonra rükudan kalkınca Rabbena ve lekel hamd hamden kesiran tayyiben mübareken fih. Hamden kesiran tayyiben mübareken fih. Bu duayı sevgili Peygamberimiz okurdu. Devamı vardır aslında ama bu kadarı yeter. Mil'es semavati ve mil'el ardı ve mil'e mâ şi't. Çok da nadide bir manası var bunun. Onun için kardeşlerimizden istirhamımız bu duaları iki secde arasında ve rükudan kalkarken okudukları zaman hem vacip olan tadili erkanı daha güzel yapmış, namazı yerli yerine oturtmuş, namaz hırsızı olmaktan kurtulmuş olurlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sakın namaz hırsızı olmayın buyurmuştur. Ya Allah'ın peygamberi namaz hırsızı da nereden çıktı? Nedir namaz hırsızı? Rükuyu tam yapmaz, secdeyi tam yapmaz, oturmayı tam yapmaz, diğerlerini tam yapmaz. Halbuki bunları yerli yerince yapmanın adına tadil erkan diyoruz. Efendim,
Bu duaları e, farzlar ya da sünnetlerde hani fark etmiyor değil mi hocam?
hiç fark etmez. Tüm farz, vacip, sünnet, nafile ne kadar namaz varsa hepsinde bunları okumak ayrıca bir sünnettir.